Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Elhamdülillahillezî şerrefena bidinil İslam. Elhamdülillahillezî nevvere kulubena bikitâbihil Kur'an. Elhamdülillahillezî menne aleyna bi irsali Rasulihi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem letuftahanne'l Konstantiniye feleni'mel emiru emiruha ve leni'mel ceyşu zâlikel ceyş. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı, böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize sevdiği ve razı olduğu kulları gibi amel işlemeyi, sevdiği ve razı olduğu kullarının arasına girebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Değerli müminler, bugün 29 Mayıs. Tarihimizin, İslam tarihinin en önemli fütuhatından birinin gerçekleştiği tarih.
İslam'da ilk fatih Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. İnna fetahna leke fethan mubina ayeti Hudeybiye sonrasında inmiştir. Hem Hudeybiye barışının bir fetih olduğunu hem de bir fetih müjdesi olduğunu ifade ediyordu. Ey Resulüm, biz azimüşşan sana apaçık bir fetih ihsan ettik buyuruyordu Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Fetih Suresinin ilk ayetinde. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Mekke-i Mükerreme'ye başı önünde eğik, mütevazı bir eda ile girmişti. Mekke'ye girdiğinde ilk olarak Ümmü Hani'nin evinde 8 rekat namaz kılmıştı. Bazı alimlere göre fetih namazı, bazı alimlere göre kuşluk namazı, bazı alimlere göre şükür namazıydı. O günden sonra hangi komutana, hangi lidere fetih nasip olmuşsa, fethin şükrü olarak 2 rekat şükür namazı kılacaktı. Ve aleyhissalatü vesselam Efendimiz affetti. Kara listede olanlar affedildi. Müslümanların himayesine girenler affedildi. Ve Mekke fethinde, ey Mekkeliler, benden ne bekliyorsunuz diye sordu. Sen değerli bir kardeşimizsin. Değerli bir kardeşimizin oğlusun dediler. Ekulu lekum kema kâle ahi Yusuf li ihvetih. Kardeşim Yusuf'un kendisine haksızlık eden kardeşlerine dediği gibi diyorum. La tesribe aleykumul yevm yagfirullahu lekum. Bugün size kınama yok. Allah sizi affeylesin. Fetih demek açılım demektir. Fetih toprak kazanma değil, ülke işgal etmek değil, gönüllerin İslam'a açılması demektir. İşte 29 Mayıs'ta 43 gün süren o surların etrafındaki kuşatmadan sonra İstanbul'un fethi 21 yaşındaki genç Sultan Muhammed el Fatih'e nasip olduğunda önce Ayasofya'ya gitmiş, şükür namazı kılmıştı.
Mütevazı bir komutandı. Kendisini Fatih diye karşılayan Rum kızlarına asıl Fatih arkamdan gelen hocam Akşemseddin'dir diyecekti. Çünkü bana fetih ruhunu, fetih şuurunu, fetih coşkusunu, fetih aşkını, fetih imanını aşılayan hocam Akşemseddin'dir diyecektir. Evet, Sultan Fatih Ayasofya'da bekleyen, ceza bekleyen, kılıçtan geçirilmeyi bekleyen Rumlara öyle buyurdu. Affedildiniz. Emirnamesiyle, emannamesiyle İstanbul'da hiç kimsenin kınına dokunulmayacak dedi. Yağmalar, katliamlar, talanlar, soygunlarla Haçlılar arasında Haçlılar tarafından inim inim inleyen İstanbul halkı hürriyete, rahmete, merhamete kavuşmuştu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onlarca hadisi şerifinde fetihlerden söz etti. Kıtlık, yokluk, yoksulluk içerisinde Medine-i Münevvere'de لَتُفْتَحَنَّ لَكُمْ فَارِسُ وَالرُّومُ, İran ve Rum diyarı fethedilecek diye yeminle ifade ediyordu. Setüftehu lekum aradun ve yekfikehumullah. Ülkeler fethedilecek. Allah size yetecektir. Bizans ve İran İmparatorluğu, güçlü imparatorluklar Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin müjdesiyle paramparça olacaktı. Setüftehu lekum ardul acem. İran diyarı fethedilecek. Ve Hendek Savaşı'nda kayalara vururken letüftehannel Konstantiniye. Andolsun ki, yemin olsun ki Konstantinopolis mutlaka fethedilecektir. فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. Şuradaki hadisi şerif, siyah levhadaki. Evet, bu fethin emiri, komutanı ne güzel komutan, bu ordu ne güzel ordudur. Bu müjde üzerine o tarihten itibaren 11 defa fetih teşebbüsü yapıldı. Ama Sultan Fatih'e nasip oldu.
Peygamberimiz gelecekten haber verir mi? Asla. Çünkü gelecekten haber verme hiçbir kula ait değil. Ama Cenab-ı Hak Cin suresinde şöyle buyuruyor. فَلَا يُظْهِرُ عَلَى غَيْبِهِ أَحَدًا. Gelecekle ilgili bilgileri Allah kimseye vermez. İlla men irtada min rasul, ama razı kıldığı Resulü müstesna. Kıyamet alametlerini anlattı. Gelecekte şunlar şunlar olacak dedi. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz tarih vermeden gelecekte meydana gelen olayları anlattı. Deccal'den, Mehdi'den ve diğer kıyamet alametlerinden söz etti. Ülkeler fethinden söz etti. Çünkü kendisine bu haber verilmişti. Fethi, İstanbul'un fethi denilince ilk akla gelecek kişi Bolu Göynük'te medfun olan Akşemseddin Hazretleri. Fatih'in üstadı Fatih Sultan Muhammed Han maneviyatta ondan ders almıştı. Fıkıhta üstadı Molla Hüsrev, tefsirde üstadı Molla Yegan, hadiste üstadı Molla Gürani, kelamda üstadı Hoca Zaden, Riyaziye üstadı Ali Kuşçu ve maneviyatta üstadı Akşemseddin. Küçük yaşta hani babası 2. Murat İstanbul'un fethinden söz edince bu fetih şu delikanlıya nasip olacak demişti. Fetih harekatı uzun sürdü. 43 gün. Fatih sabırsızlanmıştı. Son gece kalktı, çadırları dolaşıyor. Baktı ki çadırın dışında üstadı elini açmış dua ediyor. Dedi, üstadım bu fetih niye gecikti? 40 gün oldu, 43 gün oldu. Şu davulların sesini duymuyor musun dedi. Ne diyordu davullar? Düm, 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 devam etti. Devam etti ve önce maddi açıdan elinden geleni yaptı. Şahi topları döktürdü. 500 kiloluk gülleler bu toplara yerleştirildi. Edirne'den arabalarla getirildi. Rumlarda öyle bir Rum ateşi vardı ki dokunanı yakıyordu. Ama ya şehittir ya gazidir Hedefini yakalayanlar tereddüt etmediler. Ulubatlı Hasanlar, daha niceleri niceleri. Kahramanlık hikayelerini burada anlatacak değiliz. Ama burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir müjdesi gerçekleşiyor. Akşemseddin Hazreti Ebubekir neslinden. Hem alim, hem zahit, hem doktor. Hacı Bayram Veli'nin talebesi. Ayasofya'da ilk cuma hutbesini okuyan kişi. Ve fetih denince ilk akla gelecek Akşemseddin'den sonra Ayasofya'dır. Ayasofya'yı bizzat kendi parasıyla satın aldı. Vakfiye kurdu, ilelebet cami olarak kalacaktır dedi. 481 yıl Ayasofya'da ibadet edildi. Bu camiyi camilikten çıkaranlar diye başlayan cümleleri burada söyleyecek değilim. Çünkü gerçekler çarpıtılıyor. Söyleyen Fatih olsa da, yazılı belgesiyle sabit olsa da birilerine gerçekler ters gelebiliyor. Ve Ayasofya fethin sembolü, küfrün kalesiydi, İslam'ın kalesi oldu. Ayasofya Fatih'in emaneti. Ve Ayasofya Camii görevlileri önce Eyüp Sultan'da, sonra Fatih'te, sonra Süleymaniye'de, sonra Sultanahmet'te görev yapacak. Sultanahmet yapıldıktan sonra, ondan sonra Ayasofya'da görev yapacaktı. İslam tarihinin en değerli alimleri Ayasofya ve çevresindeki Ayasofya medresesinde ders görmüştü. Merkezdi orası. Fethin merkezi oldu. İslam'da fetih demek hürriyet demektir. Merhamet demektir. Şefkat demektir. İspanya'da Yahudiler kovulduktan sonra hiçbir ülke kabul etmedi. Osmanlı Yahudileri kabul etti. Ermeniler Osmanlı döneminde kavmi sadık idi, sadık kavim idi. Ermenilerin, Yahudilerin tarihinde en rahat yaşadıkları zaman dilimi bizim ülkemizde yaşadıkları zaman dilimi oldu. Çünkü Müslüman herkese kucağını açıyor, zulmetmediği müddetçe, haddi tecavüz etmediği müddetçe, kimsenin malına, namusuna, canına dokunmadığı müddetçe hürriyet içerisinde yaşıyorlardı. Fatih Bosna'ya gitmeden önce akıncılar gitti, dervişler gitti. Evet, Bosna'da bir tekke var. O tekkede 700 tane dervişiyle beraber Bosna halkına yardım etti. Oradaki mürşit Fatih haber gönderdi. Sultan Fatih Bosna'ya geldiğinde 30 bin kişi Müslüman oldu. Onlara Boşnakça hitap etti. Bugün Sultan Fatih'in oradaki konuşması, Hristiyanlar kiliselerinde ibadet etmekte hürdürler. Yahudiler havralarında ibadet etmekte hürdürler şeklinde insan hakları beyannamesi hem Boşnakça hem İngilizce hem Arapça hem Türkçe olarak oradaki medreselerde ve kurumlarda asılı. Yani biz insanlığa insanlık götürdük. İstanbul'un fethinde bunu görüyoruz. İstanbul'un fethi denince hiç ama hiç unutmayacağımız bir şahsiyet vardır. Kimdir? Ebu Eyyub el-Ensari. Hicretin 57. yılında Şam'dan kalkan ordu sahile geldi. Gemilerle İstanbul önlerine kadar geldiler. Aralarında 80 küsür yaşında Peygamber Efendimizin değerli sahabisi Ebu Eyyub el-Ensari vardı. İkinci Akabe beyatinde bulunmuş. Vahiy katibi, fıkıh ehli, Peygamberimiz zamanında fetva veren bir alim. Bir hadisi şerif için Medine-i Münevvere'den Mısır'a giden zat bir hadis-i şerif duyar. Men setera müslimen seterahullah yevmel kıyamet. Kim bir Müslümanın kusurlarını örterse Allah da onun kusurlarını örter. Ben bu hadisi Peygamberimizden duymadım. Kim rivayet ediyor? Ukbe bin Amir dediler. Peki nerede? Bugünlerde göremiyorum. Şu anda Mısır'da dediler. Atını atladı. Medine, Kahire. 1200 kilometre. Bir hadis için. Mescitte gördü. Bu hadisi Peygamberimiz ne zaman söyledi? Neden söyledi? Kime söyledi? Bundan ne anlıyorsunuz? Müslümanın kusurunu örtmek ne demek? Müslümanın kusurlarını başkalarına söylememenin anlamı nedir?
Dosya tutar gibi, kameraya çeker gibi bilgileri aldı aldı ve nihayet bana müsaade dedi. Bir gece bile kalmadı. Ben eğer kalırsam bu niyetim gölgelenir dedi. İstanbul Şırnak 1200 kilometre. İstanbul'dan Şırnak'a bir hadis için gideceksiniz. Duyacaksınız ki Şırnak'a Pakistan'dan bir alim gelmiş. Aman ben ondan hadis duyayım diye İstanbul'dan Şırnak'a. Hangi tarihte? 1400 sene önce. At üzerinde. Şu imana bakın. Ölmek isteyen Medine'de ölsün diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. El Medinetu hayrun lehum lev kânu ya'lemun. Bir bilseler Medine onlar için daha hayırlıdır. Buna rağmen o ni'mel ceyş, o ne güzel ordu müjdesine nail olmak için fetih ordusuna katıldı. Ben dedi ölürsem bırakın. Üzerimden ordu geçsin. İsmim, lakabım duyulmasın. Şu tevazuya bakın. Hastalandı ve vefat etti. Efendimiz buyuruyor ki: "Ma min ahadin min ashabi yemutu bi ardin." Benim ashabımdan biri bir ülkede, bir beldede ölecek olursa illa bu'ise kaiden ve nuran lehum yevmel kıyame. Kıyamet gününde o ülkenin lideri ve nuru olarak haşredilecek. Türkiye Müslümanlarının kıyamette öncüsü, önderi Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri. Akşemseddin işaretiyle kabri bulunmuş ve ondan sonra şu anda ziyaret ettiğimiz yer. İstanbul'a gelip de Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri'ni ziyaret etmemek büyük bir nasipsizlik. Peygamberimizi 7 ay evinde misafir etti. Emri bil maruf nehyanil münker, hakkı savunan, zulme karşı biriydi. Dirayetli bir Müslüman. Genç bir Müslümandı o zaman. Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri bir gün abdest alırken Abdullah İbni Abbas hemen elinden ibriği aldı. Sen peygamberimize hizmet ettin, ben de sana hizmet edeceğim dedi. Ebu Eyyub el-Ensari, Halid İbni Zeyd radıyallahu anh. Savaşta ön tarafa atılınca hemen biri ayet okudu. وَلَا تُلْكُوا بِاَيْد۪يكُمْ اِلَى التَّهْلُكَ. Kendinizi tehlikeye atmayın, durun dedi. Bütün tefsirlerde var. Bakara suresi ayet 195. Bu ayet bizim için indi. Biz hicretten sonra dünyaya daldık. Dünya meşgalelerine, cihadı vesaire, infakı, yardımı unuttuk.
Onun üzerine bu ayet indi. Kendini tehlikeye atmak demek, İslam için malını vermemek demektir. Ayetin başını sonunu okuyun. Ve enfikû fî sebîlillah. Allah yolunda harcayın. Ve lâ tulkû bi eydîkum ile tehlike. Dünyaya dalıp kendinizi tehlikeye atmayın. Ve ahsinu, iyilik edin, ikram edin. Ayetin başını sonunu okumuyor Müslüman. Aman kendini tehlikeye atma diyor. Kendini tehlikeye atmak demek ahireti unutmak demektir diye tefsirlerde anlatılıyor. Fatih Sultan Muhammed Han bütün paşalara, subaylara emretti. Zamanında 380 cami yapıldı. Camileri görüyorsunuz. Nişancı Mehmet Paşa, Mahmut Paşa vesaire vesaire. Camiler. 2 imparatorluk, 4 krallık, 200 şehir fethetti. Son fetih harekatı nereydi? Roma'ya yönelikti. Öyle bir tedbir aldı ki kimse bilemedi. Tarihçiler bunu ispat ediyor. Arnavutluk'ta Otranto Kalesi'ni yaptırdı. Arnavutluğa asker gönderdi. İtalya'yı çevreleyen bölgelere kaleler yaptırdı. Yunanca, Arapça, Farsça, Boşnakça ana dili gibi konuşuyordu. İslami ilimlerde söz sahibi. Sultan Fatih'ten bahsediyoruz. Rabbim şefaatine nail eylesin. Sultan Fatih bir müjdeye daha nail olmak istiyordu. Roma'nın fatihi olmak istiyordu. Bununla ilgili hadis-i şerifi arz etmek istiyorum. Abdullah İbni Amr İbni As anlatıyor. Biz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin huzurundaydık. Biri geldi. Etüftehul Konstantiniyeti evvelen emrumiye. Ya Resulallah, Roma mı önce fethedilecek yoksa Konstantinopolis mi? Demek ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunlardan bahsetmişti ki hangisi önce fethedilecek diye soruyor. Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki bel tüftehu medinetu Hirakle evvelen sümme Rumiye. Önce Heraklius'un şehri fethedilecek, sonra Roma fethedilecek. Fatih Sultan Muhammed Han Roma'nın fethi için bütün tedbiri almıştı. Ama gizli kafir, Müslüman görünümündeki Yahudi doktoru tarafından zehirlenerek şehit edildi. Gebze'de şehit oldu. Harekata çıkmıştı. İzini kaybettirmek için Anadolu üzerinden geliyor gibi Roma üzerine müthiş bir harekat düzenlemişti. Donanma hazır, ordular hazır. Evet, bugün fetih ruhunu gençlerimize aşılamak mecburiyetindeyiz. Çanakkale ruhunu, İstiklal Savaşı ruhunu, Bedir ruhunu gençlerimize aşılamak mecburiyetindeyiz. Gelecek nesillerin huzurla yaşaması şehitlerin, gazilerin fedakarlığına, özverisine bağlıdır. Hem maddi yönden bütün tedbirleri aldı, hem manevi yönden tedbirleri aldı. Sonra derviş olmaya niyet etti. Hocasına geldi. Ben sultanlığı bırakıyorum dedi. İbrahim bin Ethem gibi. Derviş olmaya karar verdim. Hocası Akşemseddin kabul etmedi. Bir saat adaletle hükmetmen, bir sene nafile ibadet etmenden daha hayırlıdır dedi. Ve Sultan Fatih adaleti hakim kıldı. Sadece İstanbul değil, Anadolu'da işte o zaman İslam tarihinin en güzel günleri yaşandı. Fatih Camii'nin doğusunda ve batısındaki medreselerde bütün İslam dünyasına kadılar, hakimler, valiler yetiştirecek eğitim yuvası kurulmuştu. Bu eğitim yuvası o kadar seviyeliydi ki ziyaretçiler bile imtihana tabi tutuluyordu. Bir gün Sultan Fatih veziriyle ziyaret etmek istedi. Kapıda baş müderris dedi, imtihana tabi tutulacaksın. Buyurun imtihan odasına. Fatih imtihanı geçti. Fıkıh, hadis, tefsir değil. Fizik, kimya, diğer derslerden, astronomiden imtihan oluyor. Vezir geçemedi. Kusura bakma dedi. Sen bu medresenin işleyişinden anlayamazsın dedi baş müderris. Fatih'in vakfiyesi var. Giremezsiniz dedi. Fatih girdi, teftiş etti. Fatih Camii'nde cuma namazından önce Fatih Vakfiyesi'ne göre vaaz verilmez. Kur'an-ı Kerim okunur. Vaazlar cumadan sonra yapılır. Sadece Fatih Camii'ne mahsus. Ama öyle güçlü vaizler vardı ki ikindi namazına kadar vaaz devam ediyor. Hiç kimse ayrılmıyordu. Evet, aynı günleri daha coşkuyla yaşayabilmek, aynı ruhu, aynı imanı taşımakla mümkündür. Küçük yaştan itibaren neslimize, gençliğimize tarih şuurunu, milli şuuru vereceğiz. Tarihimizde fütuhat var.
Ve bu fütühat sadece mazlumlara destek olmak için yapılmıştır. Ülke fethetmek için değil, asla ganimet için değil. Sultan Fatih şöyle diyordu. İmtithali cahidu fillah oluptur niyetim, dini İslam'ın mücerret gayretidir gayreti. Şair de aynı zamanda. Çok yönlüydü onlar. Allah yolunda cihad edin emrine uymaktır asıl niyetim. Din-i İslam'ın bana aşıladığı gayretten başka gayretim yok. Ne makam ne şeref. Şununla bitirelim. Hepinizin bildiği hadise. Cami yapılırken mimar hata etti. Fatih'in dediği gibi yapmadı. Kolunun kesilmesini, bileğinden kesilmesini emretti. Ve Hristiyan mimar Fatih'i mahkemeye verdi. Mahkemeye gittiğinde Fatih oturdu. Ayağa kalk dedi. Murat oğlu Mehmet. Hakim. Ne sultan ne Hakan ne Fatih. Murat oğlu Mehmet. O zaman Mehmet'e Mehmet deniyor. Murat oğlu Mehmet. Ayağa kalk, ayağa kalktı. Ve karar. Muradoğlu Mehmet'in sağ bileğinden kesilmesine. Çünkü fetva almadan, çünkü mahkeme kararı olmadan kendi şahsi görüşüyle bileğinin kesilmesini emretmişti. Hristiyan mimar ağlamaya başladı. Bu haktır, bu adalettir, ben Müslüman oluyorum dedi. Bunun üzerine Fatih ömür boyu maaşa bağladı. Adaletin, hakkaniyetin, emanetin diyarı. Rabbim bu diyara sahip çıkmayı nasip eylesin. İç ve dış düşmanlara karşı uyanık olmayı nasip eylesin. Fatihlerin ruhunu yaşatmayı Rabbim nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.